Herkese merhabalar, ben Seçil, hoş geldiniz. Bugün kanalda duygusal olgunluğun ne olduğundan bahsetmek istiyorum ve birazcık çünkü duygusal olarak olgun muyuz, değil miyiz, neye göre buna bakarız ya da duygusal olgunluk kavramı belki hayatınıza şu anda giriyorsa bunu nasıl sizin için bir değer haline getirebiliriz? Bunları konuşmak anlamlı geliyor bana. Neden duygusal olgunluk önemli? Çünkü yetişkinler olarak duygularımızı yönetme becerileri kazanmak ve o duygular dünyasından beslenerek hayat yolculuğumuzu devam ettirmek bizim için çok anlamlı ve birçoğumuz da ebeveynlik rolünü üstlendiği için duygusal olarak olgun olduğunda çocuğunun duygularıyla baş etmek, duygusal olarak olgun bir birey yetiştirmek de çok daha kolay oluyor. Şimdi duygusal olgunluk kavramı biraz insanların evet uzak olduğu bir kavram. Yani neye sahip olunca duygusal olgun diyeceğiz ya da duygusal olgun olmak neden önemli? Yani bunun önemini bile çok aslında fark edemiyoruz. Ben bunu şöyle açıklıyorum. Ölü Ozanlar Derneği'nde bir replik var. Hani birçoğunuz bilirsiniz. Diyor ki, kitap okuyor musunuz Bayan Derson diyor. O da hayır okumuyorum, eksikliğini de hissetmiyorum diyor. Ama biz hissediyoruz diyor. Mesela aynı buradaki gibi birine şunu diyebiliriz. Duygusal olarak olgunlaşıyor musunuz Bayan Seçil? Hayır, olgunlaşmıyorum, eksikliğini de hissetmiyorum. Ama biz hissediyoruz. Yani bu böyle bir şeydir. Sizin ilişki içinde olduğunuz aslında tüm insanlara duygusal olgunluk seviyeniz etki eder. Dolayısıyla da siz belki bunu bir eksiklik olarak deneyimlemeseniz bile hayatınızda olan insanlar bunun negatif yönlerini mutlaka deneyimliyorlardır. Şimdi duygusal olgunluk evet bir miktar çaba istiyor tabii ki. Çünkü hepimiz duygusal olgun olan ebeveynlerle büyümedik. Hatta birçoğumuz olgunlaşmamış ebeveynlerle büyüdük ve bazı küçüklüğümüzde bazı yetişkin rollerini üstlenmek zorunda kaldık. Şimdi bundan bahsedince de çok sevdiğim, benim için çok değerli olan bir kitaptan size söz etmek istiyorum. Bu kitap Olgunlaşmamış Ebeveynlerin Yetişkin Çocukları kitabı. Şimdi bu kitapta aslında olgunlaşmamışlıktan kasıt tabii ki de fiziksel olgunluk değil. Burada duygusal olgunluktan bahsediyor ve bu duygusal olgunluğa erişmemiş olan ebeveynlerin çocuklarının da bazı yetişkinlik davranışlarını çocuklukta sergilediklerini görüyoruz, gözlemliyoruz. Neden? Çünkü bu tarz ebeveynler mesafeli, reddeden, bencil ebeveynler olabiliyor ve çocukluğumuzda da ebeveynlerimize ulaşılabilir olmak bizim için çok önemli olduğu için ne yapıyoruz? Bu kez o mesafeyi kapatmak için biz alttan alma, karşı tarafın duygularını okuma, onun duygularına göre hareket etme gibi bir takım aslında diğerinin ihtiyaçlarını gözetmeye yönelik davranışlar sergileme yoluyla kendi ihtiyaçlarımızı karşılamayı öğreniyoruz. Fakat bunun kendisi duygusal olgunluk mu? Hayır, bu da aslında olgunlaşmamışlığın başka bir versiyonu. O yüzden bunun ne kadar büyük bir katma değer sağladığını, ilişkilerde ne kadar önemli olduğunu bugün konuşmak çok anlamlı. Şimdi duygusal olgunluk dediğimizde öncelikle şundan söz edebiliriz. Az önce dedik ki duygusal olarak olgun olmayan ebeveynlerin sergilediği bir takım davranışlar var mesela. Yani bunu sadece ebeveyn gibi düşünmemek lazım. Partneriniz olabilir, arkadaşlık ilişkilerinizde olabilir. Duygusal olgun olmayan bireylerde bir mesafe koyma, bir reddetme, bir bencil duruş görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz ya da kaçınma davranışlarını çok fazla gözlemleyebiliyoruz. O yüzden duygusal olgunluk dediğimiz yerde duygu ve ihtiyaçlarla ilgili aslında sorumlulukları üstlenme halini görüyoruz. Yani duygusal olarak olgun olmayan bir birey duygu ve ihtiyaçlarının görülmesini karşı taraftan beklerken, yani ben susayım hiçbir şey söylemeyeyim ama ne hissettiğim anlaşılsın, neye ihtiyacım olsun anlaşılsın ve karşılansın tarzında bir düşünce içerisinde olmak duygusal olarak olgun olmamanın belirtileri. O zaman bunun karşısında duran şey ne? Ben bir duygu içerisindeysem ve bu duygumun karşı taraf tarafından bilinmesini istiyorsam o zaman yapacağım şey benim bu duygumu önce kendi içime bakıp bulup söylemek, dile getirmek, yani kendi sözel kaynaklarımı kullanmak veya o duyguyla ilgili belki bir ihtiyacım söz konusu olabilir. Karşı tarafın benim zihnimi, ihtiyacımı okumasını beklemek yerine ne yapacağım bu kez? Benim şuna şuna ihtiyacım var. Acaba bunu karşılayabilir misin? Ya da bunu karşılamakla ilgili bana önerin var mı? Destek olabilir misin? Ya da ya ben şu anda şöyle şöyle hisler içerisindeyim. Ee, ve biraz sanki yalnız kalmaya ihtiyacım var. Sanki birazcık yalnız kalmak beni rahatlatacak gibi geliyor. Bunu bana sağlayabilir misin? Yani mesafe koymak yerine, hiçbir şey söylemeden, konuşmadan çekip gitmek yerine kendisini bu şekilde ifade eden birisi duygusal olgunluk basamaklarından önemli bir basamağı gerçekleştiriyordur, adım atıyordur diyebiliriz. Bir de şunu ilave etmek istiyorum buraya. Yani başında da söylediğimiz gibi duygusal olarak olgun bir birey sorumluluk üstlenmeye okeyken duygusal olgun olmayan biri sorumluluk üstlenmek istemez. Bunun yerine karşı tarafın sorumluluğunu üstlenmesini bekler ve yapmadığında da ne yapar? Suçlama geliştirir. Yani suçlama dilini kullanır, gerçekten de onu suçlu görür, haksız görür bununla ilgili ve ne yapar? Hiç kendi duygu ve ihtiyaçlarıyla ilgili bir sorumluluk almak niyetine girmez bile. Şimdi başka bir nedenden bahsedelim duygusal olgunlukla ilgili. Mesela bir olay yaşadınız. Bu olayda daha çok diğerinin sorumluluğu ya da etki alanıyla mı meşgulsünüz yoksa kendi sorumluluğunuz ve etki alanınızla mı meşgulsünüz? Burada Odağınızın nerede olduğu meselesi bize yine duygusal olgunluğunuz hakkında bir şey söyler. Yani ben başıma gelen olaylarla ilgili daha çok dışarıyı suçlamaya, dışarıyla ilgili açıklamalar yapmaya eğilimliysem, başka insanların rolünü düşünüyorsam, o esnada kendimi pasif durumda tutuyorsam, o zaman da ben duygusal olarak olgun biri olduğumu söyleyemem. Benim duygusal olgunluk dediğim şeyde ne var? Yaşamın içerisinde gerçekleşen olaylarla ilgili kendi payıma düşen sorumluluğu araştırmak, oradan geri bildirim alabilmek, onun bana hissettirdiklerini kabul edebilmek ve buna göre yeni bir düzenlemeye, yeniden çerçevelemeye çaba göstermek diyebiliriz. Diğer yandan duygusal olgunluk belirtilerinden bir tanesi de kabulle ilgili becerimizin gelişmiş olması. Şimdi kabulden kastımız şu: benim başıma bir şey geldi ve ben bazı duygular hissetmeye başladım. Yani hani beni çok kızdırdı o olay, öfkelendirdi belki de, değil mi? Ve ben aynı olayda bir başkasının farklı duygular deneyimlemesine açığım. Bu duygusal olgunluk dediğimiz şey. Duygusal olgun olmayan birey ne yapıyor? Herkesin kendisi gibi olmasını istiyor. Yani bu beni kızdıran bir olaysa o zaman karşı taraf bundan neşelenmemeli, gülmemeli ya da işte rahat kalmamalı, onu da kızdırmalı. O da benim duygumla aynı şeyi hissetmeli. Çünkü benim farklılıklara toleransım yok. Benim, benim dışımdaki insan profillerine toleransım yok. Ya da benim, ben burada bir duygu hissediyorsam aynı olaydan yanında başka bir duyguyu görmeye tahammülüm yok. Yani bir tahammülsüzlük, bir kabulsüzlük, bir yargılama ve reddetme şeklinde açığa çıkan bir hal duygusal olgunlaşmamışlık belirtisiyken biz kabule açık bir deneyim, yani aynı olayda ben şu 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 duyguları yaşıyorken arkadaşım da, çocuğum da, kardeşim de, eşim de belki bu, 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 şu, o gibi duyguları yaşıyor olabilir. O zaman buralarda da biraz kendimize bakalım bakalım. Yani başıma bir olay geldiğinde diğerlerinin başka duygular deneyimlemesine ne kadar izin veriyorum? Ya da ailemin içinde düşündüğümde işte ben bir olayda bir şey hissettim. Çocuğum başka bir şey deneyimliyor ya da çocuğum da aynı benim gibi davranıyor. O zaman şunu düşünebilirim. Ya hakikaten ben acaba duygusal olgun değilim de yani bunu kabul edemediğim için diğerleri de bana benzemeye mi çalışıyor? Yani kendi içsel dünyasını örtmeye çalışıp sadece beni aynalamaya mı çalışıyor? O bir duygusal köle haline mi geliyor? Buralara da bir bakmak lazım. Duygusal olarak olgunlaştığımızda başımıza gelen güzel şeylerden bir tanesi artık incinmeye daha açık oluyoruz. Yani Ee, öncesinde duygusal olarak olgun olmadığımızda yaralarımızı açmakla ilgili, birilerine eksik yanlarımızdan, hatalarımızdan söz etmekle ilgili çok böyle açık olmuyoruz. Oraları gizlemek istiyoruz, kaçınmak istiyoruz, kapatmak istiyoruz. Belki ilişkisel kaçınmalarda bulunuyoruz. Fakat bu tamamen olgunlaşmamışlığın aslında bir ürünü. Ne yapıyorum? Yani sır gibi geliyor her şey bana. Sanki ben onlara içsel dünyamla ilgili ya da başıma gelen üzücü olaylarla ilgili bir bilgi verirsem o zaman sanki onu alacaklar ve benim için kullanacaklar gibi geliyor. Yani çok tehditkar geliyor. Oradaki duyguları yönetmek çok zor geliyor. Çünkü karşı tarafın hissettiği bir takım duygularda benim odağım ve kendi duygusal dünyamı da düzenlemeyi bilemiyorum. O yüzden bu komplike dünyaya girmiyorum. Bunun yerine kaçınıyorum. İşte hep, e, arkamı kollayacak hareketler içerisinde olmaya çalışıyorum. İnsanların ağzına bir şey vermemeye çalışıyorum ama çok yorucu bir hale geldiği gibi ilişkilendiğiniz insanların da aslında sizin tarafınızdan içtenlik ve samimiyet görülmemesine de neden olan şeylerden bir tanesi oluyor. Şimdi duygusal olarak olgunlaştığımızda aslında sınırlarımızı biliyor hale geliyoruz. Yani insanlara kendimizi açabiliriz. Evet, insanlar da buna her ne kadar belki eşlik ettiler ama bazen taşıyamayabilirler ve bir takım şeyler de olabilir. Affedebilirsiniz, yolunuza devam edebilirsiniz, yeniden konuşabilirsiniz, arkadaşınızla yeniden bağlantı yollarını deneyimleyebilirsiniz. Diyelim ki ona bir şey söylediniz ve beklemediğiniz bir kişiden duydunuz. Arkadaşınızla tamamen ilişkinizi sonlandırmak ve artık başka birine hiçbir şekilde bir şey söylememeyi and içmek yerine ya ben böyle bir şey yaşadım ve hakikaten bunu senin dışında birinden duymaktan çok rahatsız oldum. Yani bunun gibi diyalogları zenginleştirdiğimizde biz duygusal olarak daha olgun bireyler haline gelebiliyoruz. Şimdi son olarak bahsedeceğim şey de çatışma yaşamakla ilgili duygularının ve düşüncelerinin değişeceği meselesi. Duygusal olarak olgunlaştığımızda çatışma yaşamak artık bizim için böyle bir dezavantaj ya da ilişkiyi bozan, tehdit eden bir şey haline gelmiyor. Çatışma yaşamak aslında bir iletişim zenginliği olarak görülebiliyor. Çünkü ne yapabiliyoruz? Yüksek duygulara çıkmadan, birincil duygularda kalarak birbirimizle hangi konularda nasıl farklılaştığımızı, onların bize neler hissettirdiğini konuşmaya alan açabiliyoruz. O yüzden de buralarda bir zenginlik aslında doğuyor ve çatışma becerilerimiz geliştikçe aslında ilişkinin de daha derinleştiğini, daha bağlantı dolu bir ilişki olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Şimdi duygusal olgun olmadığımızda çatışmalar bize çok tehditkar görünüyor ve çatışmalardan Doğan o duyguları, o güçlü duyguları yönetemeyeceğimizi bildiğimiz için de ne yapıyoruz? Çatışmadan ya kaçmak istiyoruz ya da çatışmaya ölümüne giriyoruz. Yani ilişki bunun sonunda ne yapıyor? Muhtemelen bam güm sonlanıyor. Ya da çatışmadan kaçıyorum ve ilişkiyi böyle çok yüzeysel bir yerde tutuyorum. Yani o derinlemesine bir yerlere bir türlü geçemiyorum. Ya yüzeyde kalıyor ya hiçlik halinde kalıyor. O yüzden duygusal olgunlaşmamak bizde bu tarz kaçınma ve bundan dolayı ilişkilerde böyle yüzeysellik deneyimletirken duygusal olgunluk daha zenginlik, daha duyguların yönetimi, farklı düşüncelerin aynı ortamda yer almasını destekleyici, hem açık bir zihin hem açık bir kalp deneyimini bize sunan önemli bir şey haline geliyor. Şimdi duygusal olgunluk meselesini elbette ki çok önemsiyorum. Ben de bir ebeveynim ve hakikaten duygusal olarak olgun bir birey yetiştirmek de benim için önemli bir şey. O yüzden duyguların konuşulduğu bir ev yaratmaya çalışıyorum. Duygularını yönetebilen bir birey olarak konumlanmaya çalışıyorum. Aynı şekilde duygularını yönetebileceğini bilen, bunun için araçlar geliştirebilen biri olarak da mesela çocuğumu zenginleştirmeye çalışıyorum. Evet, buralar bizlerin öğrenebileceği şeylerle dolu. O yüzden şimdi sen de bir bak bakalım, duygusal olgunlukla ilgili nerelerde duruyorsun? Ne konuda gelişmek istersin? Sence ne tür bir desteğe ihtiyacın var? Değerlendir. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve faydalanacağını düşündüğün kişilerle paylaşmayı unutma. Sevgiyle kal, hoşça kal.